Ben şimdi çektim şuraya ben şunu koyuyoruz. Servis üzerine fındığımızı koyuyoruz. Ondan sonra tekrar kurup Allah bir başka tat veren neymiş? Sütü atıyor. Sonra üzerine.
İyi yapmış o zaman.
Burası fındığın başkenti Giresun ve insanların en uzun ömürlü yaşadığı şehir olan bir şehir Giresun. Buranın kendine has tatlıları, yiyecekleri, fındığı var. Ve bizim fındıktan elde ettiğimiz de özel tatlımız da buradaki meşhur Giresun sütlü kadayıfı ve aynı içerikte yaptığımız batlama tatlısı. Kadayıfı bu Giresun'da üretiliyor birincisi. İnce tel kadayıftan yapıyoruz ve bu tel kadayıfı öncelikle güzel bir şekilde tepsiye diziyoruz. Tepsiye dizdikten sonra arasına fındığını, Giresun kalite fındığını koyuyoruz. Üzerine tekrar kadayıf seriyoruz. Ondan sonraki safhada doğal tereyağımızı üzerine bol bir şekilde koyduktan sonra belli bir aşaması var, bir derecesi var. O derecede fırınlara veriyoruz. Fırına verdikten sonra, çıktıktan sonra dinlendirme sürelerini aldıktan sonra bu kadayıfın üzerine hakiki pancar şekeri ve doğal sütten bir şerbetle özel bir kıvamla getirip o şerbeti koyduktan sonra bolca yine bir beklemeye alıp daha sonra bol fındıkla doldurup üzerine daha sonra da vitrinimize getiriyoruz burada. Üzerine fındığı döktükten sonra kesip insanlarımıza dilimler halinde vermeye başlıyoruz. En büyük özelliği bir defa hiçbir katkı maddesi olmaması. Mideye asla dokunmaması. Şeker hastaları bile bu tatlıyı yiyebiliyor. Çünkü özel bir formülasyonu pancar şekeri pişiriliyor ve uzun süre aldığı zaman bundaki çıkan buharlar sayesinde elde edilen üründe birçok şeker hastasına dokunmadığına dair şahit olduk. Dolayısıyla içinde hiçbir katkı maddesi, kıvam, koruyucu katmadığımız için de şeker bu tatlıyı özellikle Ramazanlarda çok fazla talep görüyor. Diğer zamanlarda burada porsiyon halinde ya da kilolar halinde satıyoruz. Müşterimize veriyoruz. İnsanlarımızın midesi bayram ediyor. Ramazan'da sofralar bayram ediyor. Dolayısıyla Giresun insanının biraz enerjik ve mutlu olmasının bir sebebi de o işte bizim yaptığımız meşhur Giresun kadayıfı ve batlama tatlısıdır.
Peki ismini nereden alıyor? Süt mü dökülüyor içerisinde? Sütlü kadayıf diye.
Tabii adı üzerinde. Bir defa kesinlikle bizim hiçbir tatlımızda su yok. Yani suyu kızgın pişirip içine şeker koyup kaynatıp su şerbeti elde etmiyoruz. Biz doğal sütten süt şerbeti şeklinde yapıyoruz. En büyük özelliği bu. Bir damla dahi su yok. Bir damla katkı maddesi yok. Kıvam düzenleyici hiçbir şey yok içerisinde. Yanlış bir yağ yok. Bitkisel yağ yok içerisinde. En büyük özelliği zaten bir de Giresun fındığının vermiş olduğu tat. Giresun sütlü kadayıfının Türkiye'de bir numara olmasının sebebi budur. Giresun'da bu 5-6 noktada yapılıyor ve Türkiye'nin her yerine buradan gönderiliyor.
Evet.
Şöyle şeker hastası olan insanlar su şerbetiyle yaptığı zaman zaten ya da içine glukoz da konmuşsa insanı bayar derler ve zaten dokunur. Anında şeker hastasına dokunur. Ama bu sütlü kadayıf batlama tatlısında birçok müşterimize biz bunu deniyoruz burada. Burada onlar bile alabiliyor. Neden? Çünkü doğal bir ortamda pişiyor ve kaynama süresinden farklı olduğu için birazcık ondan dolayı da şekeri çok hissetmiyorlar.
Amacımız da şu, yine bunu da iddia ediyoruz Türkiye'de. En kaliteli ürün, istenilirse çok kaliteli bir tatlının uygun fiyata verilebileceğini biz burada ispatlıyoruz. Özellikle Ramazan aylarında mutlaka bütün Müslümanlar gönül rahatlığıyla yesin ve sofraları şenlensin, bereketlensin diye biz sadece kilosunu 230 liradan veriyoruz.